Takvim yaprakları 12 Aralık 1928'i gösterirken, Kuzeybatı Kırgızistan'ın Şekerköy'ünde tüm umutsuzluklara inat, hayatı haykırırcasına dünyaya gözlerini açmıştı Cengiz Aytmatov. Aytmatov'un çocukluk yılları bir yetişkinin hayatından çok da farklı olmayan zorluklar ve sorumluluklarla geçmiştir. Cengiz Aytmatov'un babası şartların da zorlamasıyla eğitimi için Cambul'da Avliya Ata adındaki yerli Rus okuluna gitmiş, bu okuldan mezun olur olmaz da memuriyet hayatına atılmıştır. Evliliğinden sonra da devlet hizmetinde başarılı bir şekilde görev almış ve Moskova'da çalışmaya devam etmiştir. Küçük Cengiz ise annesi ve kardeşleriyle birlikte 1935 yılının ilkbaharında Moskova'ya babasının yanına gelerek 2 yıl Moskova'da kalmıştır.
1935'te o yıllarda Moskova'nın merkezinde yaşıyorduk. Yaşadığımız yer üniversitenin büyük bir yatakhanesiydi ve burada farklı farklı bölgelerden, farklı farklı cumhuriyetlerden seçilmiş insanlar vardı. Ve biz bu süre zarfı içinde o insanların çocuklarıyla birlikte yaşadık. Tabii ki bizim büyüklerimiz de kendi aralarında dostluk çerçevesinde münasebetler kuruyorlardı. Öyle düşünüyorum ki bu ortam bile Cengiz'in bir yazar olarak formalaşmasında büyük rol oynamıştır.
Bu 2 yıllık süre zarfında 1. ve 2. sınıf eğitimini alan Cengiz Aytmatov'un Moskova yaşantısı 1937 sonbaharında nihayete ermiştir. Avrupa siyasi yaşamındaki değişimler Rusya'yı da etkilemiş, oturtulmaya çalışılan yeni rejimin sorunları Moskova'da kendini iyiden iyiye hissettirmeye başlayınca baba Törekul Aytmatov ailesini Kırgızistan'a göndermek zorunda kalmıştır. Cengiz Aytmatov babasını son defa kendilerini Kazan tren istasyonundan uğurlarken görmüş ve bir daha da görüşememiştir.
Biz hepimiz gidiyoruz fakat babam kalıyor. Bunun aslında 1937 trajedisi olduğunu o zaman anlamamıştım. Evet, 1937 Stalin represyası başlamıştı. Tabii bizi, annemi, Rosa'yı, beni, Cengiz'i, Lucia'yı babam Kazan tren istasyonundan yolcu etti. Biz trenle babamızın vatanına, Talas vilayetinin Şekerköy'üne geldik.
Gece yarısı Maymak istasyonunda sadece iki çantadan ibaret eşyamızla indik trenden.
Gözü dönmüş Stalin'in katlettiği Türkler arasına büyük bir başarıyla devletine hizmet etmiş olmasına rağmen Törekul Aytmatov da katılmıştır. Törekul'un kemikleri 1991 yılının Ağustos ayında Çontalas Obası'nda bulunmuştur. Cengiz Aytmatov babasını çok genç yaşta kaybetmiş, onun bilgisinden ve yönlendirmelerinden mahrum kalmıştır. Ancak küçük Cengiz'in hayatında bu yokluğu babaannesi Ayımkan doldurmuş, okuma yazma bilmemesine karşın bilgili ve kültürlü bu yaşlı kadın torununun yetişmesinde çok etkili olmuştur.
Bana göre ilk hayat tecrübemin başladığı, kaderimde önemli rol oynayan iki süreç gelişti. İlk süreçte beni büyüten babaannem Ayımkan büyük rol oynadı. Zira kendisi bana biricik torununa göre büyük bir yazar ve yorumcu, hatta orijinal bir masal gibiydi.
İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle birlikte dönemin zorlu koşulları aile üzerinde kendini iyiden iyiye hissettirmeye başlamıştır. Cengiz, annesi Nagima Hanım ve kardeşleriyle beraber doğduğu Şekerköy'üne yerleşmiştir. Ancak dört çocuğa bakmak zorunda kalan Nagima Hanım, muhasebeci ve memur olarak iş bulunca Şeker'den Kirovka'ya taşınmak zorunda kalmışlardır. Tüm zorluklara karşın Cengiz ve kardeşleri bu ortamda dahi okullarına devam etmiş, ancak bu durum çok uzun sürmemiştir.
А Чингиз наш учился уже в школе в четвертом классе.
Cengiz artık 4. sınıfta okumaya başlamıştı. Enteresan bir şey vardı. Öğretmenlerimiz, hocalarımız bizleri bildikleri halde, yani bizlerin vatan haini damgası yemiş birisinin çocukları olduğumuzu bildikleri halde çok iyi davranıyorlardı. Tabii ben bunları daha sonraları düşündüğümde anlıyorum. Hocalarımıza gelince, tabii onlar da kültür seviyeleri çok yüksek insanlardı. Herhalde bu yüzden. Ve aynı zamanda bizlere güveniyorlardı. Hatta öyle ki Cengiz'in hocası Cengiz'e disiplinsiz davrananlara ve notları kötü olanlarla da ilgilenmesini istemişti. Demek ki Cengiz daha 4. sınıfta bile farklı biri olduğunu göstermişti.
İkinci Dünya Savaşı kan ve gözyaşı yüklü ağırlığıyla Rusya'nın üstüne çökmüş, insanlar bir sonraki günü çıkarıp çıkaramayacaklarını hesaplamak zorunda kaldıkları bir hayata sürüklenmiştir.
Cengiz Aytmatov bu zorlu koşullarda henüz daha 14 yaşında büyük sorumluluklar almak zorunda kalmıştır.
Началась война.
İkinci Dünya Savaşı başlamıştı. Yaşadığımız bölgeden 7 çocuk aniden kayboldu. Yaşları 12 ile 16 arasındaydı bu çocukların. Tabii çocukların anne ve babaları çocuklarıyla ilgili telaşa kapılmışlardı. 3 gün sonra bu 7 çocuk hakkında ancak haber alınabildi. Meğer bu 7 çocuk cepheye, Almanlara karşı savaşa katılmak için kaçmışlardı. Bu 7 çocuk arasında Cengiz de vardı. Bunlar Talas tren istasyonuna giderek oradan trenle cephe bölgesine gitmeye çalışmışlar. Fakat o sırada yakalanırlar. Burada anlatmaya çalıştığım bu çocukların vatan sevgisi, vatanlarına olan bağlılıkları.
1942 yılında okulu bırakmış, okuma yazma bilmesi ve aynı zamanda Rusça anlayıp konuşabilmesi sayesinde köy meclisinin sekreteri olarak işe başlamıştır. Bir süre bu görevi sürdüren Aytmatov, takip eden dönemde maliyeci olarak tayin edilmiştir. İşini yaparken halkın çektiği sıkıntı ve zorluklara birinci elden şahit olan, vergi toplamak gibi son derece önemli bir sorumluluğu henüz çocuk yaşta omuzlayan Cengiz Aytmatov, bu zorlukların etkisiyle yavaş yavaş kalem ve kağıda sarılmaya ve hikayelerini kaleme almaya başlamıştır. İlerleyen yıllarda kendisini dünyanın en ünlü yazarları arasına sokacak Cemile, Göz Göze, Kovan Çiçeği'nin Altın İzi ve Gül Sarı'ya Veda gibi eserlerinde bugünlerin izi kendini göstermektedir. Cengiz Aytmatov, okuma yazması olduğu için cephede ölenlerin ailelerine yazılan mektupları evlere giderek okuma işini de üstlenmek zorunda kalmıştı. Bu öyle bir görevdi ki henüz küçük bir çocuk olmasına rağmen köyde ölüm habercisi olarak görülmeye başlanmış, köydeki herkes ondan korkar hale gelmiştir. Çocuk yaşta sorumluluk alan sadece Cengiz değildi şüphesiz. Aytmatov'un yakın arkadaşlarından biri olan Seytali Bekmambetov daha 16 yaşındayken okul müdürü olmuştu. Bu Cengiz için öğretmenlik yolunu açan önemli bir avantaj olmuştur. Zira okulda Rusça öğretmenine ihtiyaç duyulduğunda başvurulan ilk kişi Cengiz Aytmatov olmuştur. Böylece öğretmenlik hayatına ilk adımı atan Cengiz, ileriki yıllarda kaleme alacağı Öğretmen Duşen adlı hikayesini besleyecek yeni bir ortama girmiş, genç yaşına yeni ve benzersiz bir deneyim daha eklemiştir.
İkinci Dünya Savaşı tüm vahşetiyle geride kalmış, kan ve gözyaşının silinmeyecek gölgesi altında insanlar yeni hayatlarını kurma çabasına girmiştir artık. Çok erken büyümek ve hayatla yüzleşmek zorunda kalan Cengiz Aytmatov da yeniden hayatını olması gerektiği gibi bir düzene sokmaya girişmiştir. 1945-46 yılları arasında Petrovka köyünde ortaokula gitmiştir. Devam eden yıllarda ailesinin işleri nedeniyle bir ticaret merkezi olan Cambul'a taşınmıştır. Tüm o zorlu yıllar içerisinde dahi eğitim hayatına bulduğu her fırsatta devam eden Cengiz Aytmatov, sahip olduğu iyi notlar sayesinde Cambul'daki Veteriner Teknik Okulu'na kabul edilmiştir. Bir yandan eğitimini sürdürürken bir yandan da okula değişik bölgelerden gelen seçkin hocalar sayesinde değişik romanlara ulaşma ve okuma imkanı bulmuştur. Bu sayede çocukluğun acı dolu zorlu yıllarında kıyısında dolaşarak rahatladığı edebiyat okyanusuna yavaş yavaş yelken açmaya başlamıştır. Cengiz Aytmatov'un yazı hayatına başladığı dönem 1948 yılına tekabül eder. Bu dönemde Bişkek'teki Kırgızistan Tarım Enstitüsü'nde eğitimine devam ederken ilk makalesini kaleme almış ve bazı çeviriler yapmıştır. Edebiyat dünyasına ilk adımı ise 1952 yılında yazdığı Gazeteci Kuyuda adlı kısa öyküsüyle atmıştır.
Чингиз уже учился в сельхозинституте, он окончил.
Enstitüde okurken o kendisinin ilk basılmış eseri olan Gazeteci Kuyuda öyküsünü yazar. Bu öykü sade Japon çocuğu hakkındaydı. Yani ilk yazıları ne Sovyetler Birliği ne de şahsi yazılardı. Sade Japon çocuğu hakkında, onun yaşamı hakkında yazılmış bir yazıydı bu. Ve Kırgız Komsomolu gazetesinde yayınlanmıştı. Burada anlatmaya çalıştığım Cengiz'in yazılarının içeriği 1950'li yıllarda bile Sovyetler Birliği sınırları içinde kalmadığı ve onun tüm insanlığa hitap ettiğini anlamak.
Bir yıl sonra veteriner olarak okulundan mezun olan Cengiz Aytmatov, Kırgız Bilimsel Hayvan Araştırmaları Enstitüsü bünyesinde yönetici olarak çalışmıştır. Babası gibi kendisi de çalışma hayatında başarılı olmuş, eğitiminin hemen ardından üstlendiği bu vazifede Sosyalist İşçi Kahramanı adlı en iyi çalışanlara verilen unvanı almaya hak kazanmıştır. İş hayatındaki başarılarına edebiyat alanında verdiği ve gün be gün daha mükemmelleşen eserleri eşlik etmiş, Selvi Boylum Al Yazmalım adlı hikayesini bu dönemde kaleme almıştır.
Cengiz Aytmatov'un başarıları ona yeni kapılar açmaya devam etmiş, sıkıntı ve zorluklar içinde en alt basamaklardan başladığı hayat yolculuğunda emin adımlarla yükselmeye başlamıştır. Aynı yıllarda Sovyet hükümeti tarafından Maxim Gorki Edebiyat Enstitüsü'ne davet edilmesi, onun edebiyat alanında büyük mesafe kat etmesini sağlamıştır. Enstitü bünyesinde edebiyat üzerine gerçekleştirdiği yoğun çalışmalar ve yazdığı kısa öykülerin ardından 1956'da Yüz Yüze, 1958'de ise adını hem Sovyetler Birliği'nde hem de dünyada duyurmasını sağlayan Cemile adlı eseri yayınlanmıştır. Özellikle Cemile'yi Fransızcaya çevirip bir de ön söz yazarak dünyanın en güzel aşk hikayesi olarak duyuran Fransız eleştirmen ve yazar Louis Aragon, Aytmatov'un dünya edebiyat çevrelerinde tanınmasına önemli katkıda bulunmuştur. Maxim Gorki Edebiyat Enstitüsü'ndeki dönemi sona erdiğinde artık Cengiz Aytmatov, Sovyet edebiyatının seçkin isimlerinden biri olarak anılmaya başlamış ve büyük saygınlık kazanmıştır. Aynı dönem içerisinde bir yandan Kırgızistan Edebiyatı adlı derginin yayın kurulunda yer alırken, bir yandan da ünlü Pravda gazetesinin Orta Asya sorumlusu olarak çalışmaya başlamıştır. Çalışma hayatı devam eden dönemde yine önemli makamlarda sürmüş, Novy Mir, Literaturnaya Gazeta ve Sovyet Yazarlar Birliği gibi birçok prestijli dergi ve kültürel enstitünün yayın ve yönetim kurullarında yer almış, Kırgızistan Sinemacılar Birliği Başkanlığı görevinde bulunmuştur. Tüm bu gelişmelerin yanında güçlü kalemi yeni eserler ortaya koymaktan geri kalmamış, 1963'te Bozkırlar ve Dağlardan Masallar adlı hikaye koleksiyonuyla Sovyetler Birliği'nde oldukça prestijli olan Lenin Edebiyat Ödülünü kazanmayı başarmıştır. 1964 yılında Al Elma adlı eserini, 1966'da Gül Sarı'yı kaleme alan Aytmatov, 1973 yılında ilk ve tek tiyatro eseri olan Fujiyama'yı Kazak dramaturg Kaltay Muhammedcanov'la birlikte yazmıştır. Birçok dile çevrilen ve sahnelenen eser daha sonra sinema filmi olarak beyaz perdeye taşınmıştır. 1980 yılında Cengiz Aytmatov'un bir büyük eseri daha kendine edebiyat dünyası içerisinde yer bulur. Büyük üstadın birikiminin bir gövde gösterisi olan yeni eseri Gün Olur Asra Bedel ismini taşımaktadır. Bir kez daha edebiyat dünyası Cengiz Aytmatov ismini fısıldamaya başlamış, Türk dünyasınıñ bu edebiy abidesine duyulan saygı ve hayranlık daha da artmıştır.
Чыгармаларынын Ар бири чыккан сайын.
Evet, onun her çıkan eserini okuyucuları gibi biz de alıp okuyorduk. Hoşumuza gidenleri okuyucuları gibi biz de düşünüp duruyorduk. Ama onun eserlerinden en sevimli olanı belki bizim hayatımıza yakın olan Gün Olur Asra Bedel. Çünkü orada babamızın üslubunda olan Abu Talip, Zarife'nin bizim annemize benzeyen tarafları, belki Cengiz'in kendisinin de kaderine benzeyen olaylar yansıtılmıştır. Çocukluk çağımızda kaybettiğimiz babamızın üslupları o romanda yansıdığı için buna çok kıymet veririm ve onu çok seviyorum diyebilirim. Aytmatov, 1980'li yıllarda üstlendiği politik görevlerle meşgul olarak edebi çalışmalarına bir süre ara vermiştir. Daha 14 yaşında köy meclisinin sekreterliğini yapmaya başlayan Cengiz Aytmatov, hayatı boyunca bir şekilde siyasetin içinde olmuştur. Sovyetler Birliği'nin yıkılışına kadar Komünist Parti'nin aktif üyelerinden biri olarak çeşitli parti kongrelerine delege olarak katılmıştır. Glasnost ve Perestroika dönemlerinde Gorbaçov'un 5 danışmanından biri olarak görev yapmıştır. Bütün bunlar Aytmatov'un Sovyet rejimine kendisini kabul ettirdiğinin göstergesi olmuştur. Sovyetler Birliği'nin yıkılışından sonra bir süre Rusya adına çeşitli Avrupa ülkelerinde büyükelçilik yapmış ve son yıllarda Kırgızistan'ın Lüksemburg, Hollanda ve Belçika büyükelçilik görevlerini yürütmüştür. Aytmatov aynı zamanda 1996'da Kırgızistan'ın UNESCO temsilciliğine atanmıştır. Her ne kadar siyasi hayatıyla ilgili söylemler dönem dönem ortaya atılsa da onun edebiyat dünyasındaki heybeti her şeyi gölgede bırakmıştır. 80'li yıllarda politik görevleri yüzünden verdiği kısa aradan sonra edebiyat dünyasına yine ölümsüz iki eser hediye etmiştir. 1988 yılında yazdığı Dar Ağacı, Dişi Kurdun Rüyaları ve 2007 yılında yayınlanan son romanı Dağlar Devrildiğinde Ebedi Nişanlı, Aytmatov'un son mirasları olarak Dünya Edebiyat Hazinesi'ndeki yerlerini almışlardır. Büyük Üstad, ölümsüz eserlerinden Gün Olur Asra Bedel romanının film çekimleri için gittiği Kazan'da 16 Mayıs 2008'de rahatsızlanmış, tedavi için getirildiği Almanya'nın Nürnberg kentinde 10 Haziran 2008 tarihinde hayat romanına son noktayı koymuştur.